Bize dizeler verilmiş bu soruda ve bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Şiirimize baktığımızda seni düşünürken bir çakıl taşı ısınır içimde. Bir kuş gelir yüreğimin ucuna konar, bir gelincik açılır ansızın, bir gelincik sinsi sinsi kanar demiş şair. Şimdi burada ne yapılmaktadır arkadaşlar? Bize bir kere bir görüntü sunulmaktadır ve bu görüntü soyut bir görüntüdür. Yani e, bir duygunun e, bir aktarımı, görüntüye aktarılma çabası söz konusudur. Soyut resim olarak düşünebilirsiniz bunu aynı zamanda. Şiir okurken kafamızda böyle bir görüntü oluşuyor. Bu imgedir arkadaşlar. Dolayısıyla imge vardır diyebiliriz. İmgeli bir anlatım var. Ve tabii ki seni düşünürken derken sevgili burada kastediliyor. Dolayısıyla sevgi teması etrafında oluşturulduğunu da söyleyebiliriz. Dizelerin uzunlukları, heceleri birbirinden çok farklı. Serbest ölçüyle kaleme alınmıştır da demek mümkündür. Eğer sevgi teması var dediysek zaten aslında lirik şiire ait özellikler vardır da demekteyiz. Sanatlı bir söyleyişten kaçınılmıştır demek mümkün değildir. Oysa ki burada dikkat ederseniz en basit tabirle baktığımızda ne yapılmaktadır arkadaşlar? Hangi sanat vardır? Hüsnü talil vardır arkadaşlar. Güzel nedene bağlama. Şimdi zaten baktığımızda işte bir kuş uçacaktır, bir yerlere konacaktır. Tabii ama yüreğin ucuna konmak orası başka bir zaten durum. Orada soyut bir görüntü sunuluyor bize. Ya da bir gelinciğin açılması zaten doğa gereği kendiliğinden olacaktır arkadaşlar. E, dolayısıyla burada ne yapılmaktadır arkadaşlar? Hüsnü talil, yani güzel nedene bağlanmakta. Seni yani sevgiliyi düşünmeye bağlanmaktadır. Cevabımız bu yüzden E olmalıdır. Sanatlı söyleyiş vardır. Burada düz bir anlatım söz konusu olmadığı çok açıktır. Cevap E. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar şiir parçamıza bakıyoruz ve şıklarla karşılaştırma yapacağız. Gözlerinin yanıp sönen iki deniz feneri, karanlığın içinden bana umutmuştular. Düşlerim avucumdan kaçırdığım kuştular. Yıllar boyu bekledim dönerler diye geri. A. on dörtlü hece ölçüsüyle oluşturulmuş. Hemen ne yapıyoruz? Ünlü harfleri sayıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dörtlü hece ölçüsü olduğunu söyleyebiliriz. Doğru. B. Zengin kafiye kullanılmıştır. Arkadaşlar dikkat edelim. Kafiyeyi nerede arıyorduk? Kökte arıyorduk. Geri kök halinde. Fener kök halinde. İ ek. Ama önemli değil. Burada zaten geri kök halinde olduğu için e, yazılışları, anlamları aynı olması imkansız. Yani redif olması imkansız arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki eriler nedir? Buradaki eriler Zengin kafiye. Üç ses benzerliği olduğu için zengin kafiye olacak. Bunu söylememiz yeterli. Muştularda da yine aynı durum söz konusu. Muştular, kuştularda arkadaşlar nedir? Muştulamak burada ve kuştular şeklinde. Dolayısıyla burada da kök benzerliği var. Ek benzerliği yok anlamsal boyutuyla. Dolayısıyla uçtular bölümünü olduğu gibi alırız ve uçtular için rahatlıkla deriz ki zengin kafiye. Evet. B. Tamamdır dedik B'ye. C. Sanatlı bir söyleyişe başvurulmuştur. Evet, sanatlı bir söyleyişe başvurulmuş mudur? Ne diyor? Düşlerim avucumdan kaçırdığım kuştular. Düşlerini ne yaptı? Düş ve kuş ilişkisi kurdu, benzetme yaptı arkadaşlar. Sırf buradaki bölüme bile baktığımızda, üçüncü dizeye bile sadece baktığımızda sanatlı bir söyleyiş var. D. Sarmal kafiye düzeni ile meydana getirilmiştir. Sar, sarmal kafiye. Ne yapıyorduk? Harf veriyorduk arkadaşlar. A, B, B ve A şeklinde. Kafiyelenişe göre veriyorduk bunu. Dolayısıyla sarmal olduğunu söyleyebiliriz. E'de redif kullanılmıştır diyor. Ama redif yani ek düzeyinde veya kelime düzeyinde yazılışı aynı, e, anlamı aynı olan ifade söz konusu değildir. Bu nedenle cevabımız Edirne olmalıdır arkadaşlar. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım arkadaşlar dizelerimize. Kaman civarında bahar gelince yıkılır ovadan abdal çadırları. Yücesinde pare pare duman tutmuş. Düldül dağın yaylasında mekan kurulur. Hoş gelmişsin evvel bahar. Nisan ayı içinde donanır dağlar. Donanır yeşilinden alından. Şimdi arkadaşlar A seçeneğine bakalım açıklama yapabilmek için. İmgeye dayalı bir anlatımla oluşturulmuştur. Şimdi imge neydi arkadaşlar? Fotoğrafik görüntü. Fakat nasıl bir fotoğrafik görüntü olacak? Fotoğrafik görüntü nasıl olacak? Soyut olacak arkadaşlar. Soyut. Soyut mudur buradaki görüntüler? Hayır. Tamamen somut ve gerçekçi bir anlatım var. Dolayısıyla burada imge olduğunu söyleyemeyiz. Cevabımız A olmalı. Diğer seçeneklere bakalım yine. Pastoral şiire ait özellikler var mıdır? Evet. Kaman civarından bahsediyor. Bahardan bahsediyor. Ovadan bahsediyor. Evet, duman tütmüş diyor yücesinde. E, yayladan bahsediyor. E, Nisan ayı, dağlar ve yeşil, e, bahar ifadeleri arkadaşlar bize pastoral ifadesini kullandırtabilir. Serbest ölçümüdür. Hemen saymamıza e, gerek yok aslında ama yine de sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Serbest arkadaşlar diyebiliriz.
D seçeneğinde yazıldığı dönemin toplumsal yaşamından izler taşımaktadır. Evet, abdal çadırlarından bahsediyor. Yayla e, hayatından, düzeninden bahsediyor. Toplumsal açıdan göçebelikten bahsettiğini söyleyebiliriz. Devrik cümlelere yer verilmiştir. Devri, devrik cümle dediğimiz arkadaşlar bildiğiniz gibi yüklemin son dışında herhangi bir yerde olması, ortada e, veya işte başta olabilir, bildiğiniz gibi herhangi bir yerde olabilir ama sonda olmayacak. Bakıyoruz. Evet, tutmuş e, derken dikkat edin yıkılır dedi. Başta kullanılmış. E, ardından hoş gelmişsin dedi. Başta donanır dedi. Ortada e, donanır dedi başta şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla devrik cümlelere yer verilmiştir denebilir. Cevap A olmalı. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar şiir parçamıza bakalım. Gönül gurbet ele varma. Ya gelinir ya gelinmez. Her dilbere meyil verme. Ya sevilir ya sevilmez. Şimdi arkadaşlar A seçeneğinde dikkat edin A, dört artı dört şeklinde duraklara sahiptir deniliyor. O zaman ne yapacağız? Şiirimizi, dizemizi ikiye ayıracağız. Gönül gurbet ele varma. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ya gelinir ya gelinmez. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört şeklinde dört artı dört olduğunu söyleyebiliriz. Yalın bir dille oluşturulmuştur diyebilir miyiz? Deriz tabii ki. Arkadaşlar sade bir dille olduğunu söylemek mümkün. Semai nazım biçiminin özelliklerini göstermektedir ifadesine dikkat edin. Neydi semai nazım biçimi? Sekizli ölçü. Arkadaşlar burada da sekizli ölçüyü görüyoruz. Ee, bunun dışında kafiye örgüsüne de bakabiliriz yine. Dikkat edersek A, B, A, B şeklinde. Dolayısıyla semai diyebiliriz. Didaktik şiir türüne örnektir diyor. Didaktik şiir türüne örnek midir? Yani öğretici midir arkadaşlar? Didaktik deyince öğretici aklımıza gelmelidir. Öğretici midir? Değildir arkadaşlar. Bunun tam tersi e, duygusaldır. Yani şiirimiz e, lirik türdedir diyebiliriz. Redif ve yarım kafiye kullanılmıştır diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Gelinmez, sevilmez. Şimdi buradaki mezler bildiğiniz gibi geniş zamanın olumsuzu olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla rediftir diyebiliriz. Diyebiliriz. Diğer tarafta ne var? Varma, verme derken buradaki M M'ları biz yine dikkat edin arkadaşlar. Buradaki M M'ları redif olur, olarak alırız. R'ler ise var ve verdeki R'ler ise R'ler ise yarım kafiyedir arkadaşlar. Dolayısıyla cevap D demeliyiz.
Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım şiir parçamız arkadaşlar. Ne zaman seni düşünsem yaşamak güzel. Bir bahar bahçesi olur, güz bahçeleri. En karanlıklarda bile uzanır bir el, kendiliğinden açar sabah perdeleri. Şimdi bakalım A şıkkımız arkadaşlar. on üçlü hece ölçüsüyle oluşturulmuştur diyor. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üçlü diyebiliriz. Doğrudur. Lirik şiire örnektir. Evet, sevgili, sevgili sevmek üzerine. Dolayısıyla duygusaldır. Lirik şiir duygusal şiirlerdir. E, genellikle de aşk, sevgiyle alakalı. C seçeneğinde redif kullanılmıştır diyor. Bakalım arkadaşlar, bunu kenarda tutalım veya birazdan zaten diğer şıkları çözümlemeye kalktığımızda ortaya çıkacak durum. Tunç kafiyeye örnek vardır diyor. Dikkat edelim, güzel, el, güzel, e, el sözcüğü güzel sözcüğünün içerisinde, yani tunç kafiye vardır. Çapraz uyak düzeni görülmektedir. A, B, A, B. Bu nedenle ne diyoruz? Çapraz diyoruz arkadaşlar. Çapraz da diyebiliriz. Redif kullanılmıştır demiş. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, bahçeleri ve perdeleri. Burada bahçeleri, perdeler i şeklinde karşımıza çıkıyor. Burada iyelik eki var arkadaşlar. İyelik eki. Güz bahçeleri diyor çünkü. E, güzün bahçeleri anlamında iyelik eki kullanılmış. Burada ise bir i hali olarak nitelendirdiğimiz belirtme hali arkadaşlar. Belirtme hal eki. Bir de çokluk eki var. Dolayısıyla yazılışları aynı, anlam ve görevleri farklı diyeceğiz. Buna redif diyemeyiz. Kafiye deriz arkadaşlar. E, aynı zamanda şurada e'ler de var. Dolayısıyla zengin kafiye denilebilir. Redif yoktur. Cevap C olmalı. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ak çiçekler domur domur göz verir. Sallandıkça birbirine söz verir. Gökler yere nenni çalar naz verir. Alaşafak söktü uyanın dağlar. A seçeneğinde insana ait olan özellikler doğaya aktarılmıştır diyor. Yani teşhis sanatı vardır diyor. Kişileştirme sanatı vardır diyor. Bakalım ak çiçekler söz verir dedi arkadaşlar. Sırf buradan bile teşhis sanatı olduğunu söyleyebiliriz. B seçeneğinde düz uyak örgüsüyle oluşturulmuştur diyor. Hemen düz uyak var mıdır yok mudur onu yoklayalım. A, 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 B diyoruz. Göz verir, söz verir, naz verir, dağlar dediği için bu şekilde harflendirdik arkadaşlar ve düz kafiye örgüsü olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle B de vardır.
C'ye bakalım. Redif ve yarım uyak kullanılmıştır diyor. Arkadaşlar dikkat edin, burada verirler aynı anlam ve görevde kullanılmıştır. Bu nedenle verirler redif diyeceğiz arkadaşlar. Söz, göz ve nazda ortak olan Z'ler ise tek ses benzerliğinden ötürü yarım kafiyedir arkadaşlar. Yarım uyaktır. Bu nedenle bu da doğrudur. Pastoral şiire ait özellikler görülmektedir. Evet, dağlar, dikkat edin gökler, işte akçiçekler, alaşafak, doğayla alakalı kavramlardan bahsedilmiştir. Bu nedenle pastoral şiirdir diyebiliriz. E seçeneğine baktığımızda edebi sanatlara yani söz sanatlarına yer verilmeden oluşturulmuştur diyor. Edebi sanatlara yer verilmeden evet oluşturulmuştur e, diyebilir miyiz? Hayır, tabii ki diyemeyiz. Neden? Çünkü dikkat edin arkadaşlar, burada en başta zaten teşhis sanatı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla zaten e, birinci A seçeneğinde e, E seçeneğinin çeliştiğini görüyoruz. Bu anlamda cevap Edirne olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisinde tezat sanatına başvurulmuştur? Tezat arkadaşlar bildiğiniz gibi karşıt anlamlılıkla ilgilidir. Burada karşıt anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılması gerekiyor. Tezat vardır diyebilmemiz için. Bizde başvurulmayan sorulmuş. Buna dikkat edeceğiz. A seçeneğinde dikkat edersek eğer yükseliş ve iniş ifadeleri kullanılmış. Bu nedenle tezat vardır. B seçeneğinde doğmak ve batmak sözcükleri kullanılmış. Bu nedenle tezat vardır. C seçeneğinde dikkat edersek eğer arkadaşlar beyaz karanlık ifadesi kullanılmış. Bunları da beyaz kara mantığıyla düşünerek tezat olarak kabul edeceğiz. D seçeneğinde dikkat edersek bahar ve kış sözcükleri kullanılmış arkadaşlar. Bu nedenle bunları da tezat olarak kabul edeceğiz. Cevap E olmalıdır. E seçeneğinde arkadaşlar dikkat edersek zıt anlamlı herhangi bir kelime grubu kullanılmamıştır. Bu nedenle cevap Edirne. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Bakalım dizelerimize. İpekler tel tel bir araya geldiler dokunmak üzere. Lale neredeyse menekşeye, gül suya dokunmak üzere. Şimdi A seçeneğinde üzere sözcükleri rediftir diyor. Arkadaşlar üzere burada dokunmak üzere, e, dokunmak üzere şeklinde gelmiş. Üzereler aynı anlamda ve görevde olduğu için redif olacak. B seçeneğinde dokunmak sözcükleriyle cinas yapılmıştır. Cinas olabilmesi için anlam anlam farklı olmalı arkadaşlar. Tamam, eş sesli e, olmalı, yani anlam farklı olmalı. Birincisinde ipeklerin dokunmasından bahsediyor. Dokumak meselesinden, fiilinden bahsediyor. Diğerinde ise gül suya dokunmak üzere, değmek anlamında kullanılmış. Yani burada farklıdır. Bu nedenle cinas vardır diyebiliriz. S, e, C seçeneğinde E seslerinin tekrarıyla asonans yapılarak iç ahenk sağlanmıştır denilmiş.
Dikkat edelim. İp, ipekler derken, tel tel derken, yine geldiler derken, lale neredeyse menekşeye derken S, e, seslerinin tekrar edildiğini söyleyebiliriz. Asonans vardır deriz. D seçeneğinde didaktik bir şiirden alınmıştır ifadesi kullan-, kullanılmış arkadaşlar. Burada didaktik diyebilir miyiz? Didaktik neydi? Öğreticiydi. Bu şiir öğretici midir? Değildir. Dikkat edin, lale, menekşe, gül gibi, ipek gibi bir takım kavramlardan, doğayla alakalı kavramlardan bahsedilmiştir. Buna pastoral diyebiliriz örneğin. Ama öğretici diyebilir miyiz? Diyemeyiz arkadaşlar. E seçeneğinde lale, menekşe, gül sözcükleri bir arada kullanılarak tenasüp yani uygunluk sanatı yapılmıştır denilmiş. Tenasüp sanatında biliyorsunuz arkadaşlar birbirine anlamca yakın bağlantılı olan kelimelerin kullanılmasıyla oluşturulan söz sanatı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu nedenle rahatlıkla E seçeneği vardır deriz yukarıda. Ama cevap D olmalı çünkü didaktik şiir değildir şiir parçamız. Her şey yerli yerinde, masa, sürahi, bardak, serpilen aydınlıkta dalların arasından. Bu dizelerde bir. Sessizlik dökülüyor. iki. Bir yerde yaprak yaprak. üç. Büyülenmiş bir ceylan gibi. dört. Bakıyor zaman. Sözlerinin tümü kullanılarak sarma kafiye düzeninde anlamlı bir bütün, bir dörtlük kurulmak istense aşağıdaki kullanımlardan hangisi son iki dizeyi oluşturur diyor arkadaşlar. Son iki dizeyi e, soruyor bize. Yani bizim burada yapacağımız bölümü soruyor. Ne istedi bizden? Sarma kafiye istedi. Dikkat edelim, bardak arasından, yani şu şekilde bir durum olacak. Biraz daha netleştirirsek eğer, bardak arasından. O zaman arkadaşlar ne ile bitmeli şimdi? Bizim şu aşamada ne olmalı? Zaman olmalı. Nokta nokta, yani bakıyor zaman. Yani burada arkadaşım dördüncü bölüm olmalı. Öncesini, öncesini sonra yaparız. Önemli olan sonları yakalamak. Şimdi yani ne yapacağız çünkü? A, B, B, A yapmamız lazım. Şu an B, B'yi yaptık. A'yı yapacağız. O da bardağa uygun olmalı diyeceğiz. Yani şu kısım gelmeli. Yaprak diyorum ben öz olarak. Buraya hiç uzatmadan yaprak nokta nokta yaprak diyorum. Yani iki gelecek arkadaşlar. iki. O zaman şimdi dikkat edelim. Öncesine ne gelmeli? Ne olabilir? Sessizlik dökülüyor. Sessizlik dökülüyor. Ee, hemen büyülenmiş bir ceylan gibi, büyülenmiş bir ceylan gibi bakıyor zaman. Büyülenmiş bir ceylan gibi bakıyor zaman. Yani üç, dört.
Ardından ne yapacağız? iki var. bir iki sessizlik dökülüyor bir yerde yaprak yaprak. Yani sessizlik dökülüyor derken bir olmalı. üç dört bir iki şeklinde olmalı arkadaşlar. Bizim yaptığımız neydi? Özellikle şu kısmı yakalamak arkadaşım. Şu kısmı. Şu kısmı yakaladığın zaman zaten şıklara baktığında bir tek B seçeneğinde görüyorsun. Diğerlerinde bunu görmüyorsun. Sarma kafiye meselesi sonla ilgili meseledir. Sonu yakaladığımız zaman, şu dengeyi kurduğumuz zaman şu kısım zaten kendiliğinden gelecektir. Bu kısım önemlidir. Bu nedenle cevabımız bol olmalı. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bakalım. Şimdi A seçeneğinde A A A şeklinde düz uyakla oluşturulmuştur diyor. Lale, hale, suale, kale şeklinde. Dolayısıyla A A A A diyebiliriz. Yani A seçeneği doğru. Zengin kafiye kullanılmıştır ifadesi kullanılmıştır. Dikkat edelim arkadaşlar. Zengin kafiye, lale zaten kök halinde olan bir kelime. Dolayısıyla şuradan ne yapıyoruz? Alabiliyoruz arkadaşlar. Burada ne yaptık? Çift ses olarak aldık zaten. Bu nedenle zengin kafiye diyebiliriz. K L'yi de aynı mantıkla A L'ler diyelim. dört ses benzerliği biliyorsunuz uzun ünlüler iki olarak kabul ediliyor. dört, dört ses benzerliğinden ötürü zengin kafiyedir. Evet, kullanılmıştır. Birden fazla yerde ulama yapılmıştır. Şimdi ulama yapılabilmesi için ünsüz e, ile biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir sözcük gelmelidir arkadaşlar. Melül oldu derken L ile bitiyor, ünsüzle bitiyor, ünlüyle başlayan bir e, sözcük geliyor. Dolayısıyla burada ulama var. Ama onun dışında var mı diye bakıyoruz. Ünsüz ünsüz, ünlü ünsüz, ünlü ünsüz. Bize ünsüz ünlü gerekiyor arkadaşlar. Ona dikkat. Ona dikkat. Ünsüz ünlü gerekiyor ama yok. Ünsüz ünlü gerekiyor ama yok arkadaşlar. Metin içerisinde ünsüz ünlü denklemi sadece melül oldu kısmında var. Ne dedi bize e, şıkkımızda? Birden fazla yerde dedi. Ama tek yerde var. Bu nedenle burada bir bilgi yanlışı vardır deriz. Cevap C olmalı. Ölçü kullanılmıştır diyor. Dikkat edin, zaten hizalı bir biçimde şiir e, parçamız oluşturulmuş. Dolayısıyla rahatlıkla ölçü vardır diyebiliriz. L seslerinin tekrarıyla aliterasyon yani ünsüz tekrarı yapılarak iç ahenk sağlanmıştır denmiş. Eylül'de melül oldu derken, gönül soldu derken, lale derken, hale, su, e, suale, kale derken dikkat edelim, L'ler tekrarlanmış. Dolayısıyla aliterasyon L ile yapılmıştır da diyebiliriz. Cevabımız C olmalı.
Şiirlerin ele aldıkları konu ve temaya göre adlandırılmasına nazım türü denir. Aşağıdakilerden hangisi halk edebiyatına ait aşık edebiyatı nazım şekillerinden koşmaya ait nazım türü değildir? Şimdi koşmaya ait nazım türü denildiğinde arkadaşlar aklımıza güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt gelecek. O da A, C, D ve E şıklarında var. Dolayısıyla semai olamaz. Semai aynı zamanda nedir arkadaşlar? Nazım biçimidir. Biçimi. Dolayısıyla cevabımız beş seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki dizelerin hangisinin uyak türü ayraç içinde yanlış belirtilmiştir? Hemen dize sonlarına bakıyoruz arkadaşlar. Anlayamadın kadın. Anlayamadığındaki adın ile kadındaki adın arkadaşlar bildiğiniz gibi anlam bakımından farklı olduğu için kafiye oluşturur. Dört ses benzerliğinden ötürü de zengin kafiyedir. Yani A uyumludur ayraç içerisindekiyle. B seçeneğinde anarım yanarım. Dikkat edin, anarım sözcüğü yanarım sözcüğünün içinde geçmiş. Bu nedenle buna da ne diyorduk? Tunç kafiye diyorduk. Bir e, dize sonunda bir sözcük e, diğer dizenin sonundaki sözcüğün içinde geçiyorsa buna tunç kafiye denir. C seçeneğinde nem gelsem derken dikkat edin emler iki ses benzerliğinden ötürü tam kafiye oluşturuyor. D seçeneğinde yollarında dünyada sadece A sesleri benziyor. Bu nedenle tek ses benzerliğinden ötürü yarım kafiye diyebiliriz. E seçeneğinde ise arkadaşlar yaslı yollar, yaslı yollar derken burada yollar üzerinde yürünülen zemin anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla aynı anlamda aynı görevde. Bu nedenle buna redif deriz arkadaşlar, kafiye demeyiz. Ama ayraç içerisinde cinaslı kafiye denmiştir. Cinaslı kafiye diyebilmemiz içinse sözcüklerin arkadaşlar bildiğiniz gibi anlamlarının farklı olması gerekir. Bu nedenle cevap E olmalıdır.